Harise İbni Süraka, Ensardan bir genç. Başından çok acayip bir olay geçmiştir. Bu olayı siyerciler zikretmişlerdir. Olayın aslı Buhari'de geçen bir hadiste yer almaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları kafirlere karşı savaş için Bedre çağırmıştır. Harise İbni Süraka bu nidayı duyunca bu savaşa katılabilmek için annesinden izin almaya gelir. Annesi yaşlıdır. Oğlunu bütün annelerden daha fazla sevmektedir. Öyle ki oğluna az bir soğuğun veya sıcak güneşin değmesinden bile çok korkar. Anne oğlu ondan e, ruhunu istese, o bunu ondan sakınmayacak, esirgemeyecek, ruhunu bile oğluna verecek kadar oğlunu sevmektedir. Oğluna bir gün şöyle der: Ey oğlum, artık evlensen de hanımın çocuklarıma bakıverse. Harise bu isteğe cevap verebilmek için annesine şöyle der: Ey anacığım, ey anacığım, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanları savaşa katılmaya davet etmektedir. Ben de onlarla beraber savaşa katılmak istiyorum. Anne, ey oğlum, ben senin ayrılığına dayanamam. Benim yanımda kal, gitme savaşa oğlum, der. Süraka savaşa katılmayı çok istemektedir. Annesini razı etmek için uğraşır durur, ricalarda bulunur. Alnını öper, ellerini öper, ayaklarını öper. Anne dayanamayarak şöyle der: Git hadi oğlum git. Ey oğlum, ne yapayım, bu kadar istiyorsan gitmen lazım. Ama şunu bil ki sen gelene kadar ne yediğimden ne de içtiğimden hiçbir tat almayacağım. Bağrı yanık anne daha sonra oğlunu giyindirir, silahını kuşandırır, kılıcını kuşandırır, alnını öperek onu yolcu eder. Müslümanlar Bedre ulaşınca Bedir kuyusunun yanında kar- karargah kurarlar. Ve kafirler de Bedir kuyularına yaklaşmaya başlamışlardır. İki ordu savaş için saf olunca kendisinin susamış olduğunu hisseden Harise kuyuya yönelir, elini kuyuya sokup susuzluğunu giderebilmek için su içer avucuyla.
Kuyunun başında nöbet bekleyen Beni Neccar'dan bir sahabe onu görür. Müslümanlar onu oraya bekçi olarak koymuşlardır. Zira kafirlerin kuyuya onlardan önce gelip kuyuya zehir katmalarından endişe etmektedirler. Bu bekçi Harise'yi görünce onu kafirlerden biri sanarak şöyle der. Eûzu billah, bu kafir suya bir şeyler katmak istiyor, suyu bozmak istiyor, bizi zehirlemek istiyor der. Sonra bekçilik eden sahabi okunu yayına yerleştirip yayını şiddetle gererek oku Harise'nin üzerine bırakıverir. Harise de Müslüman ama onu kafirlerden zannetmekte bekçi. Ok Harise'nin tam boğazına isabet eder. Harise acılar içinde bağırmaya başlar ve öylece yere düşer. Bana yardım edin diye bağırarak insanlardan yardım ister. Fakat konuşacak halde bile değildir. Mecali kalmamıştır. Gücü kalmamıştır. Maalesef ona hiç kimse yardıma da gelmemiştir. Zira onu kafirlerden biri sanmışlardır. Yardım gelmeyince oku kendisi çıkarmaya yeltenmiş ve sonunda vücudundan okla beraber kopan parçalar kendisini daha da kötü hale getirmiş, kanamasını durduramamıştır. Harise sel gibi akan kanlar içinde kalmıştır. Can çekişen Harise sonunda vefat etmiştir. O vefat ettikten sonra bekçi onun kim olduğunu iyice anlayabilmek için cesedinin yanına gelmiş ve onun Harise İbni Süraka olduğunu oracıkta üzülerek anlayabilmiştir. Ve ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ben ne yaptım? Ben bir Müslümanı öldürmüşüm demiş. Hayıflanmaktan başka bir çaresi olmadığını da orada üzülerek görmüştür. Ve bu durumu Peygamberimize ulaştırmış. Peygamberimiz de sen bilerek yapmadın, seni affediyorum demiştir. Savaş bitmiş, Müslümanlar artık Medine'ye yönelmişlerdir. Medine önlerinde şiddetli sıcağın altında kadınlar eşlerini, çocuklar babalarını, yaşlı kadınlar oğullarını beklemektedirler. Orduya, orduyu bekleyen kalabalıklar arasında oğlunu bekleyen yüreği yanık bir ihtiyar kadın da vardır.
Müslümanların ordusu Medine'ye girince çocuklar babalarına doğru, hanımlar eşlerine doğru, ihtiyar kadınlar oğullarına doğru koşuşurlar, koşarlar. Harise'nin ihtiyar annesi hala merak içindedir. Oğlunun gelişini merakla beklemektedir. İnsanlar grup grup gelmektedirler. Birinci grup gelir, ikinci grup gelir, üçüncü grup gelir, onuncu grup gelir. İhtiyar kadın hala şiddetli sıcağın altında yüreğinin parçasını, kalbinin meyvesini beklemektedir. Fakat bir türlü Harise gelmez, gelmemektedir. Kadın korku içinde beklemeyi sürdürmektedir. Nasıl bekleme, beklemesin ki? Onsuz geçen günlerini, hatta saatleri saymış, bugünü zor beklemiştir. Onun adı gece gündüz ağzından düşmemiştir. Her gelen geçenden onun haberlerini sormuştur. Gözleri yaşlı, kalbi dağlanmış ihtiyar kadın. Oğlunu göremeyince gelenlere oğlunu sormaya başlar. Gelenlerin bir tanesine sorar ve aralarında şöyle bir konuşma geçer. Söze anne başlar. Harise İbni Süraka'yı tanır mısın? Sahabe şöyle cevap verir. Evet. Onun annesi mi oluyorsunuz? Evet, annesiyim. Ben Harise'nin annesiyim. Öyle mi? Evet öyle. Anne, ecrini Allah'tan bekle. Oğlunuz öldürüldü. Yaşlı kadın öldürüldü kelimesini duyunca aklına cennet ve cennette şehitler için hazırlanan güzel nimetler gelir ve şu sözleriyle sevincini belirtir. Allahu Ekber. Oğlum şehit oldu ha? Cennete girmem için bana şefaat edecek der. Söylediklerini duyan sahabe şöyle konuşur. Şehit mi? Şehit olduğunu pek sanmıyorum. Zannetmiyorum. Yaşlı kadın çok şaşırmıştır. Şöyle der. Neden? Onu kafirler öldürmedi mi? Kim öldürdü? Şehit olmadı mı? Sahabe der ki hayır. Kadın der ki kafirler ile Müslümanlar arasındaki savaş sırasında öldürülmedi mi yani?
Sahabe der ki hayır. Kadın der ki o İslam'ın bayrağını yüceltmek için savaşırken öldürülmedi mi? Sen neler söylüyorsun? Sahabe der ki hayır. Kadın der ki öyleyse nasıl öldürüldü bana söyle. Oğlum Harise nerede? Bana haber ver. Adam şöyle cevap verir. Senin oğlun Harise daha savaş başlamadan öldü, öldürüldü. Onu öldüren de Müslümanlardan biridir. Senin oğlun Harise savaşa bir an dahi iştirak etmeden öldürülmüştür. Savaşmamıştır. Öyleyse şehit de olmamıştır. Kadın der ki, yani sen ne demek istiyorsun? O şehit değil mi şimdi? Adam der ki, şehit olacağını hiç sanmıyorum. Yaşlı kadın bütün bunları duyunca şaşkına döner. Adama şöyle der. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nerede bana göster. Adam der ki, şu gelen odur. Yaşlı kadın Allah'ın Resulüne doğru zorlukla ilerlemeye başlar. Ayakları artık kendini taşımamaktadır. Dermanları kesilmiştir. İki yanağından gözyaşları akmaktadır. Akan gözünün yaşları değildir, lakin akan ve damlayan onun eriyen kalbi ve ruhudur. Yaşlı kadın Allah'ın Resulü'nün yanına ulaşınca onun önünde durur. Allah'ın Resulüne şöyle hitap eder. O halde bitkindir, sahipsizdir, biçare durumdadır. Acılarını hafifletecek, kendisiyle konuşacak birini dahi bulamamaktadır. Ve bu halde Peygamberimize bakmaktadır. Peygamberimiz de bu biçare kadının durumuna bakmaktadır. Şöyle söze başlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Siz kimsiniz? Kadın der ki ben Harise'nin annesiyim ey Allah'ın Resulü. Der ki ne istiyorsun ey Harise'nin annesi? Kadın der ki ey Allah'ın Resulü, sen ve herkes benim Harise'yi ne kadar çok sevdiğimi bilirsiniz değil mi?
Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Duydum. Duydum ki Harise öldürülmüştür. Ama şehit olmadığı söylenir. Savaşmadan öldürüldüğü söylenir. Ey Allah'ın Resulü, bana şimdi şu saat haber ver. Harise şimdi nerede? Şayet o cennetteyse ben sabırlı olacağım. Şayet cennete girmemişse Allah Teala benim neler yapacağıma şahit olacaktır. Yani ne kadar sesli ağıtlar yakacağını söylemek istemektedir. Ve bu şekilde diyalog devam ederken der ki, ben şimdi öyle ağıtlar yakacağım ki bu ağıtlarımı sen de göreceksin, Allah da görecek. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle der. Neler söylüyorsun ey Ümmü Harise? Ey Harise'nin annesi? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Der ki, duyduğum şeyleri söylüyorum ey Allah'ın Resulü. Şayet oğlum cennetteyse sabredeceğim. Şayet değilse Allah Teala neler yapacağıma şahitlik edecektir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu yaşlı kadına acıma duygusu ve şefkatle bakar. İhtiyarlamış, yorulmuş, sabrı azalmış, oğlunun acısı kalbini dağlamıştır. Oğlunu kollarının arasına alıp bağrına basmak, onun kokusunu koklayabilmek aşkıyla yanmaktadır. Kendisine ölüm gelmeden bunu yapmak arzusundadır. Bu arzuyla kavrulmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözüne şöyle devam eder. Ey Ümmü Harise, sen neler söylersin böyle? Sana ne oluyor? Asi oluyorsun. Ey Ümmü Harise, sen çıldırdın mı? Aklını mı yitirdin? Cennet tek bir cennet değildir. Tek bir bahçe değildir. Cennette bahçeler vardır. Senin oğlun cennetin en yüksek makamı olan Firdevs-i Ala'ya, Ala'ya gitmiştir. Ey Ümmü Harise.
Firdevsil Ala ki onun tavanı Allah Celle Celaluhu'nun arşıdır. İçi yanık kadın bu cevabı duyunca sakinleşir. Aklı yerine gelir. Gözünün yaşları kesilir. Ardından şöyle der. Ey Allah'ın Resulü, şimdi sen oğlumun cennette olduğunu mu söylüyorsun? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, evet ey Ümmü Harise, oğlun cennettedir deyince Ümmü Harise Allahu Ekber diyerek sevinir. Doğruca evinin yolunu tutar. Artık evine dönüp cennet, oğluyla cennette buluşmak için Allah'a yalvaracaktır ve ecelini bekleyecek. Erkenden ecelin kendisine gelmesini ister. Ümmü Harise ne mal, ne ganimet, ne de şöhret istemiştir. O sadece cennete razı olmuştur, cenneti istemiştir. Cennete girip cennetin o güzel nimetlerinden yemeye, cennetin güzel ağaçlarının altında oturmaya, Rabbine bakan parlak yüzlü insanlarla beraber olmaya, Rabbini müşahede etmeye, onu seyretmeye aşıktır ve bunu istemektedir. Cennete girme sevinci içerisinde artık o güzel günlerini bekleyecektir. Neden beklemesin ki? Madem ki Allah için yaşamış, onun için oruç tutarken boğazları kurumuş, haramlardan onun rızası için sakınmış, onun için gözyaşları dökmüş, onun için oğlunu onun yolunda şehit vermiştir. Elbette Allah bu yorgunluk ve zorlukların karşılığını ona verecek ve bu amelleri boşa çıkarmayacaktır. Ala sururin mevdune muttekiine aleyha mutekabilin yatufu aleyhim vildanun muhalledun bi ekvabin ve ebariqa ve ke'sin min ma'in la yusaddaun anha ve la yunzifun ve fakihetin mimma yetehayyerun ve lahmi tayrin mimma yeştehun ve hurun 'in keemthalil lu'lu'il meknun cezaen bima kanu ya'melun la yesma'un fiha lagven ve la te'thima illa qilen selamen selama. Cennet ehli cevherlerle işlenmiş tahtlar üzerinde karşılıklı olarak oturup yaslanırlar. Çevrelerinde hizmet için ölümsüz gençler dolaşır. Onların ellerinde main çeşmelerinden doldurulmuş testiler, ibrikler ve kadehler vardır. Onlar bu şaraptan içtiklerinde bu içecekten ne başları ağrır ne de akılları giderilir. Onlara beğendikleri meyveler, canlarının çektiği kuş etleri, saklı inciler gibi iri gözlü huriler yaptıklarına karşılık olarak verilir.
Orada boş bir söz ve günaha sokan bir laf işitmezler. Orada onların duydukları sadece selam, selam sözleridir. Ne zaman salihlerin arasına girsen görürsün ki onların kalplerini cennet aşkı doldurmuştur. Onlar hep cennete girme gayreti içerisindedirler. Onlar adeta canları, ruhları ve malları ile bu hedefe kilitlenmiş durumdadırlar. Gerçek hazinenin nerede olduğunu iyi anlamışlardır onlar. Bundan başkasına değer vermezler. Bu gayede onlara hiçbir zor yoktur, hiçbir zorluk gelmeyecektir.